Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün parfüm çiçeğinin bakımı ve çoğaltılması ile ilgili kısaca bilgiler vermek istiyorum sizlere. Bu parfüm çiçeği akşam sefası da deniliyor. Kokusu inanılmaz güzel arkadaşlar. Yazın ilkbaharda böyle çiçeklenmeye başlıyor. Kışa kadar, bu aylara kadar çiçeklenmesi devam ediyor. Kokusu inanılmaz güzel. Sitenin bahçesinde görmüştüm. Çok sevdiğim için bir tane çelik koparıp dikmiştim. Bu şekilde bakın bir yıl içerisinde böyle büyüdü, kocaman oldu. Şu an artık kış ayları geldiği için böyle ilkbaharda yine çok güzel sürgünler versin, çiçekler açsın diye budama yapacağım bugün. Şu uzamış olan dallarını keseceğim, budayacağım. Bitkiyi gençleştireceğiz. Budama nasıl ki evdeki küçük çiçeklerinize bile budama yapın, gençleşsin bitkiniz, sağlığı daha iyi olsun diye her seferinde tavsiye ediyorum. Bu bitkinize de yine aynı şekilde budama yapmalısınız ki ilkbaharda kendini iyice toplasın ve bol bol güzel çiçekler açsın. Budama yapmaktan kastım, bakın şöyle göstereyim. Üzerinde zaten sürgünler vermiş, bazı sürgünler vermiş. Bu yeni genç sürgünleri bırakacağım. Şu eskimiş olan sürgünleri bu şekilde keseceğim. Bu boğum yerlerinden sürgünler veren bir bitki. Bu kısımlarını koparıyorum. Bu bitkinin hem gençleşmesini sağlıyor arkadaşlar, hem de daha iyi sürgünler vererek daha güçlü olmasını sağlıyor. Genç sürgünler daha güçlü oluyor. Bakın şuradan yine kesiyorum. Bu bitkiyi geçen kış dikmiştim arkadaşlar. Şimdi artık büyüdü. İlkbahar aylarında da bunu tamamen bahçeye alacağım. Soğuğa dayanıklı bir bitki. Tabii bizim buranın iklim şartlarına göre soğuğa dayanıklı. Fazla olan dallarını bu şekilde buduyorum. Sürgün yerlerine bakıyorum. Şekline göre yine kesim yapacağım. Bakın şuradan itibaren yine keseceğim. Bunu da aynı şekilde şöyle sürgün veriyor. Bakın şuradan taze sürgünler vermeye başlamış. Buradan yeni sürgünler verip gelişmesi için onları bırakıyorum. Şuradan da göstereyim bakın. Bunda yine sürgünler vermiş. Şu alttan da vermiş. Şurayı koparıyorum. Şunları da. Bu şekilde ağaçlarınıza, bitkilerinize siz de budama yapabilirsiniz. Bu budadıklarımı da tekrardan dikmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Bu çelikle çoğaltılabilen bir bitki. Bunlar biraz genç sürgünler olduğu için çelikle çoğalma ihtimali biraz düşük olsa da deneyeceğim ben. Bir ihtimal çelikle bunları da çoğaltacağım inşallah. Bu şekilde budama yaptım arkadaşlar. Bitkinin gençleşmesi için siz de budama yapabilirsiniz. Kurumuş yapraklarını da aynı şekilde budama yaparken alabilirsiniz.
Budama yaptığınızda daha iyi gelişim gösterir. Bunu ilkbaharda bahçeye alacağım. Yine gelişim aşamalarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sadece parfüm çiçeği için değil de evinizdeki diğer çiçekler için de aynı şey geçerli arkadaşlar. Budama yaptığınızda bitki daha iyi gençleşeceği için daha sağlıklı bir görünüm oluşturur. Daha sağlıklı bir şekilde gelişir. Özellikle sonbahar kış aylarında bu şekilde budama yaparak bitkilerinizi siz de gençleştirebilirsiniz. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu bitkinin çoğaltılması ile ilgili de ilerleyen zamanlarda video paylaşacağım sizlerle. Çelikle çoğaltma ile ilgili video paylaşacağım. Beni takip ederek yeni videolardan siz de haberdar olabilirsiniz. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşene dek şimdilik hoşçakalın arkadaşlar.